Namazı bozan şeyler. Amden veya sehven yapılınca namazı bozanlar Hanefi mezhebinde 55 kadar beyan olunur. 1. Dünya kelamı söylemek. 2. Kendisi işitecek kadar gülmek. 3. Ameli kesir denecek şeyi işlemek. 4. Farzın birini özürsüz olarak terk etmek. 5. İhtiyarsız farzın birini terk etmek. 6. Dünya işi için yüksek sesle ağlamak. 7. Özürsüz boğazını ayıklamak, öksürmek. 8. Sakız çiğnemek. 9. Bir rükünde üç kere bir yerini kaşımak yahut elini kaldırarak birbirine vurmak. 10. Musafaha etmek. 11. Kendi işitecek kadar sesle iftitah tekbirini almamak. 12. Kendi işitecek kadar okumamak. 13. Birisi çağırdıkta la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yahut Sübhanallah, la ilahe illallah demek. Namaz içinde bulunduğunu bildirmek kastıyla söylenmişse namaz fasit olmaz. Sorana cevapsa bozulur. 14. Kast ile selam almak. 15. Ağzında bulunan şeker gibi şeylerin lezzetini duyup suyunun boğazına kaçması. 16. Açıkta namaz kılarken ağzını havaya açması üzerine yağan yağmur veya dolu gibisinin boğazına kaçması. 17. Hayvanın yularını üç kere çekmek. 18. Üç kere elini kaldırmak yahut üç kere ezerek kehle ve pire ve emsalini öldürmek. 19. Bir rükünde üç kıl koparmak. 20. Üç harf olarak yuf, püf demek. 21. At üstünde İslamiyete mütabık olarak namaz kılarken bir ayağıyla üç kere özengisini tepmek. 22. İki ayağıyla bir kere özengiyi tepmek. 23. İmamdan ileri durmak. 24. Özürsüz bir saf kadar yürümek. 25. Saçını ve sakalını taramak. 26. İmam er ve avret için imamete niyet etmekle er ve avret bir safta bulunarak imama uyarak yan yana kılmak. Aynı safta yani yan yana olmazsa veya aralarında perde varsa caizdir. Kadınların ve kızların camiye gitmek için veya herhangi bir sebeple başları, kolları, kısaca avret mahalleri açık olarak sokağa çıkmaları haramdır. Bu halde yaptıkları ibadetleri sevap değil, büyük günah olur. 27. Kendi imamından gayriye fethetmek. Yani imam kıraatte duraklarsa okumasına yardım etmek. 28. Bir avret hali yerde imama iktida etse, sonradan gelen cemaatin teşkil ettikleri saflar o avretin bulunduğu yere kadar yayılsa, Onun sağında ve solunda ve arkasına tesadüf eden mahalde namazda bulunan üç kişinin namazı fasit olur. 29. Çocuğunu kucaklamak. 30. Bir şey yemek veya içmek. 31. Dişinin arasında kalan nohut kadar şeyi yutmak. 32. İki eliyle yakasını kavuşturmak, başındaki kisvesini eliyle çıkarmak yahut çıkarıp giymek. 33. Bir musibet işitmekle inna lillah ve inna ileyhi raciun demek. 34. Bir sürur işitmekle elhamdülillah demek. 35. Bir kavle göre bir kimse namaz içinde aksırıp elhamdülillah demek. 36. Yanındakinin aksırmasına yarhamükallah demek. 37. Başkası aksırınca yehdikümullah demek. 38. Er gelip namaz kılan avreti öpmek. 39. Namaz içinde dua ederken altın ve gümüş ve sair dünya metaına müteallik bir şey istemek. 40. Göğsünü kıbleden döndürmek. Kıble cihetini bulmak iki yolla olur. 1. Kıble açısıyla. 2. Kıble saatiyle. 1. Harita üzerinde bir şehirle Mekke arasına bir doğru çizilirse bunun istikameti kıble hattı olur. Bunun cenuptan farkı kıble açısı olur. 2. Takvimde yazılı kıble saati vaktinde güneşe dönen kıbleye dönmüş olur. Kedusi haşiyesinde diyor ki, rub-ı dairede müri ayarlandıktan sonra kıble kavsine getirilince haytın kavsi irtifa üzerinde gösterdiği derecenin tamamisi İstanbul'da kıble vaktinin ha fadlı dair derecesi olur. Bir saat makinesi yüzü semaya doğru ve akrebi güneşe doğru tutulunca akreple 12 arasındaki zaviyenin orta hattı cenubu gösterir. 41. Secdede iki ayağını yerden kaldırmak. 42. Kur'an'ı manası bozulacak kadar yanlış okumak. 43. Kadın çocuğunu emzirmek. 44. Başkasının sözüyle yerini değiştirmek. 45. Hayvana üç kamçı vurmak. 46. Kapalı kapıyı açmak. 47. Üç harfe kadar yazı yazmak. 48. Kaftanını giymek. 49. Kaza namazları altıdan az ise bunları hatırlamak. 50. Gemide, trende ve hayvan üzerinde özürlü olarak farz namaz kılarken kıbleden gayri yere çevrilmek. 51. Hayvanın üzerinde yük yapmak. 52. Kalbinden mürtet olmak. 53. Cünüp olmak veya kadın adetli olmak. 54. İmam abdestim bozuldu zannı ile yerine diğerini geçirmek. 55. Manayı bozacak derecede harfleri değiştirmek suretiyle Kur'an-ı Kerim okumak. İbn Abidin rahimehullahü teala Namazın sünnetlerini anlatmaya başlarken diyor ki, namaz haricindekine uyarak kılınan namaz sahih olmaz. İmamın ve müezzinin cemaate duyuracak miktardan fazla ses çıkarmaları mekruhtur. İmamın ve müezzinin namaza durmak için tekbir alırlarken namaza başlamayı niyet etmeleri lazımdır. Yalnız cemaate duyurmayı niyet ederlerse namazları sahih olmaz. Bunlara uyanların da namazları sahih olmaz. İmamın sesi yetişirken müezzinin de namaz içindeki tekbirleri söylemesi mekruhtur ve çirkin bid'attir. İhtiyac olunca söylemesi müstehap olur ise de teganni etmeyi düşünürse namazı fasit olur. Buradan da anlaşılıyor ki imamın ve müezzinin cemaate hoparlörle seslerini duyurmaları hem cemaatin namazını ifsad eder, namazları sahih olmaz, hem de çirkin bid'at olur. Bid'at işlemek büyük günahtır. Başka yerde namaz kıldırırken televizyonda görülen ve sesi de işitilen imama uymanın sahih olmadığı Hindistan alimlerinin Malappuram şehrinde çıkardıkları El Muallim mecmuasının Rebiül Evvel 1406 ve December Aralık 1985 tarih ve 12 sayılı nüshasında vesikalarıyla yazılıdır.